Merhabalar. Arkadaşlar, bu videomuz Bitexen'in bazı fan tokenlardaki arzı sınırlandırması ile ilgili olacak. Telegram'da bize birçok soru geldi bu yönde. Hocam bize artısı da eksisi nedir şeklinde videomuzda kısaca bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle e, hangi tokenlerde gerçekleşti bu, onları söyleyelim. Demir, Kayseri, Sakarya, Sivas, Akrep, Diyar, Erzurum, Balıkesir, Urfa, Giresun, Rize, Yeni Malatya, Van, Hatay ve Tuzla tokenlerinde arzı bir milyona e, düşürdüler. Ya da dönüştürdüler diyelim. Belki bir milyondan daha az olan vardır içlerinde. Tam bilmiyorum e, hepsinin. Ama buradaki sistem şu arkadaşlar. Çok basit bir mantıkla düşünebiliriz. Hatırlayanlarınız vardır belki. Ee, daha önce eğer tokenlerde arz düşürme olayına denk gelmediyseniz şöyle söyleyeyim size. Eskiden Türk parası e, önünde altı sıfır vardı sonunda ya da. Yani bir milyon mesela bizim yeni bir T L e, bir milyon liraydı o zamanlar. Peki altı sıfır atıldı. Ne oldu? Para bizim için daha mı değerli oldu? Daha mı değersiz oldu? Bizim için hiçbir şey değişmedi. Vatandaş için hiçbir şey değişmedi. Örneğin o zaman e, bir buçuk milyar maaş alan birisi işte bir buçuk bin T L alır oldu. Sadece rakamdaki telaffuz değişti. Peki fan tokenlarda da olay aynı şekilde mi diye soracaksınız muhtemelen. Mantıken aynı şekilde. Şimdi şöyle yapalım. Örnek vererek gideyim. Balıkesir örneğin on milyon arzı vardı. on milyon arz bir milyona düştü. bir milyona düştüğünde arz e, fiyatı da on T L olsun. Hesaplaması kolay olması için. Fiyatı on T L, arz bir milyona düştü. Fiyatı yüz T L oldu. E sizde on tane vardı. Artık bir tane var. E, değeri yüz T L. Önceden de yüz T L'ydi. on tane vardı. Ve fiyatı on T L'ydi. on çarpı on yüz. Ama şimdi sizdeki o on tane dokuzu gitti. Çünkü neden dokuzu gitti? Arzı on milyondu. Arz bir milyona düştü. Yani onda dokuzu yok oldu. Sizin cüzdandaki onda dokuz Balıkesir token yok oldu. on tane vardı zaten. bire düştü ama bu sefer fiyat arttı. yüz oldu. Matematiksel olarak sizin için, yani yatırımcılar için herhangi bir şey fark etmedi. Tabii şu psikolojik olarak şöyle bir etken ortaya çıkmış olabilir. Tam aksi de olabilir ama e, adet düştü. Cüzdandaki adetiniz düştü. Örneğin önceden bin tane vardı. bin tane e, elliye düştü. Bu sefer adet düşünce fiyat arttı. Çünkü fiyatı cüzdanınızın tutar fiyatını sabitlemeleri gerekiyor.
E, fiyat arttı. Tahtadaki fiyat arttı daha doğrusu. E, bu sefer satıcılar ya bu işte tekrardan e, önceden on T L'ydi şimdi yüz oldu. Ya bu tekrardan on T L'ye düşerse diye düşünerek satış gelmesi muhtemeldir. Yani genelde bu şöyle olur. Bitexen'deki fan tokenlerden örnek vermeyeyim. Geçtiğimiz günlerde e, benim cüzdanımda da olan bazı tokenler, geçtiğimiz aylarda diyeyim hatta, aynı şekilde arz düşürümüne gittiler. Arz düştü ve arz düştükten sonra bir fiyat, bir miktar fiyat düştü. Ardından tekrar daha fazla yükseldi. Neden düştü? Çünkü insanlar dedi ki ya bunun fiyatı önceden örneğin iki dolardı. iki dolardı. E şimdi yirmi dolar oldu. E tekrardan bu ya iki dolara düşerse diye panik satışı yaptılar. Daha doğrusu panik satışı değil de bu. İşi bilmemezlik. Yani ihtimali olmayan bir şekilde e, ya tekrardan düşerse eski fiyatına gelirse diye düşündüler ama buradaki asıl denge arzla alakalı. Yani bütün cüzdanlardaki miktar azalıyor. E, T L örneği çok doğru bir örnek. bir mil, bir buçuk milyar maaş alıyordu. bir buçuk bin T L'ye düştü. Peki orada nasıl oldu? Eski paralar toplandı, yeni paralar verildi. Aynı mantık, hiçbir şey değişmiyor. Sadece burada erişebilirlik daha kolay olduğu için işte tahtadan sat ya da bu işi mantığını bilmeyen kişiler satım yapabiliyorlar. Ardından tekrardan ya biz acaba doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık şeklinde tereddüte düşüp alttan tekrardan almaya çalışıyorlar. Bir kısmı alıyor, bir kısmı alamıyor. Fiyatı biraz daha üste taşıyabiliyorlar. Bitexen'de de bu tip e, satışlar gelebilir. Bunu bir dikkat çekmekte fayda var. Ben daha sonra bakmadım. Şu an fiyatlarını bilmiyorum açıkçası. Hangisi düştü ya da düşen oldu mu, artan mı oldu? Ee, örneğin Balıkesir önceden yirmi T L'ydi misal. Şu an bir, e, iki yüz T L oldu. Yani tamamen salladım ama önceki fiyatının üstünde bir fiyat olması gerekiyor. Arzı düşürüldüyse eğer. Ya da arzı arttırılmış da olabilir. Örneğin Giresun'un arzı sekiz yüz bindi. bir milyona çıkartıldı. Bu sefer ne oldu? Sizin cüzdandaki miktar artması gerekiyor. Fiyatının düşmesi gerekiyor. Ama tam tersi bir durum yaşandıysa sizin cüzdandaki miktarınız azalır, fiyatı artar. Aslında dediğim gibi arkadaşlar, bu peki Bitexen neden böyle bir şey yaptı? Yapmış olabilir.
Tokenler arasında çok fazla böyle bir karışıklık vardır. Belki bundan yapmış olabilir ya da e, fiyat açısından çok e, ucuz gibi düşünülüyordur. Örneğin otuz kuruş falandır Rize. Şu an tekrardan dediğim gibi fiyatı bilmiyorum, otuz kuruştur. Ya bunun arzını biz düşürelim ki fiyatı artsın şeklinde bir mantığa gitmiş olabilirler. Ya da bütün e, bu tokenleri kendi aralarında e, fiyatını düzenleyelim, hesap yapması kolay olur diye de düşünmüş olabilir. Artık hangi mantıkla düşündüklerinin bence çok bir önemi yok. Önemli olan arz düştüğünde fiyatının artması otomatik olarak. Fiyatı arttığında da sizin için cüzdanda önceden de bin T L varsa bu işlem olduğunda yine bin T L olur. Ama fiyat belki düşmüştür yüzde on, bu sefer dokuz T L kalır. Dediğim gibi korkak eller satım yapabilir. Arkadaşlar e, sorularınız varsa yine yorumlar kısmına, anlamadığınız bir yer varsa yorumlar kısmına ya da Telegram'dan bize sorabilirsiniz. Görüşlerinizi de aynı şekilde yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Lütfen kanala abone olun, bizi takip edin. E, like yapmayı da lütfen unutmayın. Kripto ile ilgili genel olarak bir soru ya da e, sorunlarınız da varsa bize bildirin. Biz de eğer yardımcı olabileceğimiz bir konudaysa mutlaka size dönüş yaparız. Lütfen dediğim gibi abone olun ve yorum yapın. Çünkü YouTube için bunlar önemli. Görüşmek üzere.